Merhabalar, bugün kahvaltıya pankek hazırlıyorum. İçerisine neler koyuyoruz? iki tane yumurta, yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı ya da margarin ya da sıvı yağ da katabilirsiniz. Vanilya, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, üç su ba-, e, üç çay bardağı süt, iki su bardağı un ve çok azıcık da tuza ihtiyacımız var. Yumurta ve şekeri çırparak başlıyoruz. Miksere hiç gerek yok. Çırpıcıyla şöyle hemen karıştırsanız bile yeterli. Şekerin erimesi yeterli. Vanilyamızı katalım. İsterseniz vanilya koymayabilirsiniz. Yağımızı, çok az olan bir çimdik tuzumuzu tekrardan karıştırıyorum. Sütümüzü de ilave edelim. üç çay bardağı süt. Karıştıralım. Yeterli, fazla karıştırmaya gerek yok. Unumu ve kabartma tozunu eleyerek ilave edeceğim. Çırpalım, pürüzsüz olana kadar. Elerseniz çok çabuk toparlanır hamur. Topak topak olmaz. Kıvamı bu şekilde. Zaten tavaya döktüğünüz zaman kıvamının katı mı ya da sıvı mı olduğunu anlarsınız, sulu mu. Eğer suluysa hemen biraz un ekleyin, bir kaşık, iki kaşık. E, katıysa da süt ekleyebilirsiniz. Ben pankekin hamurunu bu alete koyacağım. Bununla yapması çok basit oluyor ama sizler kepçeyle de dökebilirsiniz. Ya da cezveyle. Pankeki pişirmek için geniş büyük bir tava alın ve ocağa, ocağın altını açın. Ben bugün, e, sileksimde de pişireceğim. Sileksleri olanlar bu şekilde açsınlar. İki tarafında pişiriyoruz çünkü. beş ayarını da açtım. Silekste çok basit oluyor. Aynı anda kaç tane pankeki pişirebiliyoruz, daha hızlı. Ama ben sizler için tavada da göstereceğim. Ekstra yağlamamıza gerek yok tavayı. Ee, hiçbir şekilde yağlamayın. Yağsız bir şekilde pişiriyoruz. Bakalım ısındı mı? Biraz daha ısınsın. Tavamız ısındıktan sonra hamurumuzdan bir parça şöyle bir kepçe kadar koyalım. Ben tavada sizler için gösteriyorum ama şimdi silekste yapacağım. Sileksim de ısındı. Hızlıca buraya da döküyorum.
Tavadaki pankekim oldu. Şu şekilde göz göz olması lazım. Hemen çeviriyoruz. O göz göz olmadan lütfen çevirmeyin. Demek ki pişmemiştir. Mutlaka üstü göz göz olacak. Ondan sonra diğer tarafını çevirip pişiriyoruz. Hatta hemen buraya birkaç tane daha koyabilirim. Heh, kenara alayım. Artık tavayı ısıtmışken burada da pişirelim. Biraz daha dursun. Pankeklerim hazır. Hemen şöyle çikolatasını süreyim. İsterseniz bal da dökebilirsiniz. Reçelle de yiyebilirsiniz. Kopartalım. Benim çocuklarım çok seviyor. Hatta Türkiye'de kime kahvaltıya gittiysek pankek vardı. Şu an bayağı meşhur herhalde Türkiye'de, herkes yapıyor. Eskiden biz pankek falan bilmezdik ama şimdiki çocuklar çok seviyor. Yapması da pratik. Kahvaltıyı hazırlarken çay olana kadar pankekiniz de hazır olur. Ya da canınız tatlı bir şey istediği zaman gün içinde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Güzel bir atıştırmalık bence. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.